Parlayan yapay zeka teknolojisi tam gaz devam ediyor. Tarımda devrim yaratan turbo atomizör ilaçlama makinesiyle tanışın. Turbo atomizör, üzerindeki ultrasonik sensörler sayesinde çevresindeki her ağaç ve bitkiyi tespit eder. Yapay zeka teknolojisiyle donatılmış bu makine sadece ağaçları gördüğünde spreyleme yaparak ilaç kullanımını optimize eder. Bu akıllı teknoloji sayesinde daha az ilaçla daha verimli sonuçlar elde edilir. Hem çevreye duyarlı hem de ekonomik bir çözüm sunar. Daha az ilaç, daha az harcama ve daha fazla alan, bu geleceğin tarım teknolojisi. Turbo atomizör zamanı en verimli şekilde kullanmanıza olanak tanır. Sürekli ilaç doldurmak zorunda kalmazsınız. Böylece tarım alanınızda daha hızlı ve etkin bir ilaçlama süreci yaşanır. Parlayan tarımı geleceğe taşır. Yapay zeka ile güçlendirilmiş turbo atomizör ilaçlama makinesi ile hem verimliliği arttırır hem de sürdürülebilir tarıma katkı sağlarsınız. Geleceğin tarımı Parlayan ile şekillenir.